3 hamle sonra oyunu kaybettiğini anlayacaksın.
Satrançta blöf var mı beyefendi?
<laughs> Kaan Karabulut'u hapse attır Vekil Arç. 3 yıl sonra oyunu kazanırım. Bunu değil, bu kolay.
Bu ölen adam sana kumpas kurulmuş, seni oraya çağırdı, öyle mi?
Alo.
Cihangir, bazı gerçekleri öğrenmen gerekiyor. Seni bunun için arıyorum.
Sen kimsin ya? Niye çağırdın beni buraya?
Aileden biriyim.
Ailemi karıştırmasak iyiydi. Tamam. Hadi çık karşıma gel konuşalım hadi.
Aa değil oğlum. Ama bir gün yapacağım bunu.
Biliyorum şu anda birden karşına çıkıp delice şeyler söyleyen biri gibi duruyorum.
Ama söyleyeceklerimi dinlersen doğru olup olmadığını sen kendin sınarsın.
Ya ne istiyorsun? Hadi söyle.
Gerçekleri öğrenmeni istiyorum.
Neymiş bu gerçekler?
Yıllar önce bu parka babanla beraber getirmiştik seni.
Eren Karabulut.
Kim?
Eren Karabulut senin baban. Cihangir. Baban.
Sen 10 aylıkken öldürüldü.
Ya bak saçma sapan konuşma, sinirlenmeye başladım ha.
Söyleyeceklerimi bir dinle.
İnanıp inanmamak sana kalmış. Babanı öldürdüler ve seni babanın katiline verdiler.
Sen deli misin nesin ne diyorsun? Ha? Ne gerçekleri falan inanmıyorum ben bunlara. Madem bir şeyler biliyorsun niye bu zamana kadar bekledin?
Nerede olduğunu bilmiyordum.
Tamam çık karşıma konuşalım diyorum. Hadi yüzüme söyle bunu.
Yapamam.
Yapamam, şimdi yapamam.
Babanın katillerine karşı daha güçlü olmam gerekiyor. Seni de bu yüzden arıyorum. Yardımına ihtiyacım var.
Bana yardım etmen gerekiyor.
Ne yardımı?
Olmuş bir şey hatırlıyor gibiyim. Olmuş bir şey hatırlıyor gibiyim. Arada eksik parçalar var. Eksik parçalar var. Hatırlasam düzelecekmiş gibi.
Yediğim önümde, yemediğim arkamda demiyorsun. Adam olana yeter demiyorsun. Kur kur kurcalıyorsun. Ne oldu? Silinip gidecek mi oğlum? Nafile be doktor. Gülmüş, söylemiş, kederlenmiş. Ne oldu? Unuttu.
Hastayı hazırlamak zaman alacak. İzninizle.
Senin damat değil mi o? Ne güzel işte. İstediğin gibi bir damat olur.
Otur.
Bir şey istersem yaparım Hümeyra.
Anlaşalım diye geldim.
Ben öyle istedim diye geldin. Lüzumsuz enerji kaybı yaşadın ve yaşattın.
Cihangir ne olacak?
Ölecek.
Yapma Cengiz. Yapma. Cihangir'in hiçbir suçu yok. Bütün kabahat benim Cengiz. Ben Cihangir'den yardım istedim. Kaan'a yardım etsin diye ben rica ettim.
Biri doğurduğun, diğeri büyüttüğün iki sözde kardeş. Birbirine yardım etsinler öyle mi? Saçma bir lakırdı.
Bütün kabahat benim. Cihangir'in hiçbir suçu yok.
Ölüm korkusu nasıl da yumuşalttı seni. Esip gürlüyordun.
Haklısın Cengiz. Öyle oldu.
Cihangir ölmeyecek. Ama sürünecek. Doğanın dengesini bozarsan sonuçlarına katlanırsın.
Bildiği her şeyi unutacak. İşi doktorlara kaldı.
Peki sağlığı ne olacak Cihangir?
Uykusuzluk ve baş ağrısı çeker. Ama yaşar. Hümeyra, hayatı kurtulur.
Kaan.
Hapse girsin. Lakaytli, az düşkünlüğü, savruk neşesi azalır.
Neden yapıyorsun bunu Cengiz?
Behriz öğrenecek. Halkanın dava adamlığına ihtiyacı var. Unutsun eğlenceyi, vara yuva gülmeyi. <laughs> Ben gülüyor muyum? Acı insana iyi gelir Hümeyra. Artık ben ne dersem o olacak.